Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Senna TV kanal taşıma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Senna televizyon ortadaki düzenleme okları vasıtasıyla istediğiniz yeri taşıyabileceksiniz. Yani burada kanalları taşımak istiyorsanız kanal sırası düzenleme ve değiştirme bölümünü açmanız gerekiyor. Buradan istediğiniz kanalın yerini değiştirebileceksiniz. Örnek veriyorum 5. sıradaki kanalı 12. sıraya taşıyabileceksiniz. Bunun için yeşil veya sarı tuşları kullanmanız gerekiyor. Buradaki işte kanalı alacaksınız. Mesela 12'ye götüreceksiniz. Ardından işte taşı butona bastığınızda bu genel itibariyle sarı buton olmaktadır. Bu sayede Senna TV'de istediğiniz kanalın yerini değiştirebilecek. Yani kanal taşıma işlemini sağlayabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.